Samsun Yayın TV'den herkese iyi akşamlar. Bugün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Samsun'daydı. Samsun'da değerli halkın ve basın mensuplarının sorularını cevapladı. Yaşanan olaylar ve sorulan sorular Fahrettin Koca'yı sinir küpüne çevirdi. Fahrettin Koca'yı sinir küpüne çeviren olaylar toplantıyı yarıda bitirmesine neden oldu. İşte o anları dakika dakika izliyoruz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugün koronavirüs nedeniyle Samsun'da basının ve halkın sorularını cevapladı.
Aziz milletim, pandemi döneminde yaşanan gelişmeler ve olaylar oldukça can sıkıcı bir hal almıştır. Milletimiz ve devletimiz yaşanan bu olaylardan bunalmıştır.
Fahrettin Koca'ya yaptığı açıklamalardan sonra pandemi döneminde yaşanan olaylar izletildi.
Efendim pardon, efendim bakar mısınız?
Buyur evladım.
65 yaş üstüne sokağa çıkma yasağı var ve siz bu durumda sokaktasınız.
Evladım benim ruhum genç, ruhum, ruhum.
Efendim,
15 yaşındayım, 15 çekmeyin.
Efendim neden maske kullanmadınız?
Ben yabancı maske maske.
Ama efendim pandemi sürecinde...
Çekme Barcelona Dortmund, hayır çekemezsiniz. Barcelona Dortmund çekmeyin.
Kolonya faydalı dedik, kolonyayı içtiniz. 14 gün kuralına uyun dedik. 14 gün kurala uyup tedbirleri saldınız. 65 yaş üstüne sokağa çıkmak yasak dedik. Yaşınızı küçülttünüz.
Halkın sorularına sinirlenen Koca toplantıyı kısa süre içerisinde bitirdi. Sayın Bakanım, halkımız merak ediyor. Güzellik maskesi virüsten korur mu?
Güzele yaklaşmak sevaptır deyip daha çok yaklaşır.
Sayın Bakanım bana da bakar mısınız?
Sayın Bakanım, sakız çiğnemek karantinayı bozar mı?
Başkasının ağzından almadıysan bozmaz.
Sayın Bakanım, bizim mahallede geçen gün test yapmışlar da ben kaçıncı oldum ya? Bir öğrenebilir miyiz onu?
Değerli arkadaşlar, ben oldukça sinirlendim. Toplantıyı burada bitiriyorum. Başka soru yoksa ki olmasın. Son olarak mesafe, hijyen ve maske diyorum.
Bana yaklaşma. Tamam.